Ayak bilekleriniz rahat. Ayak bilekleriniz rahat ve de gevşek. Ayak bilekleri rahat. Ayak bilekleri rahat ve de gevşek. Herkes bedenine odaklansın. Ayak bilekleri rahat, ayak bilekleri rahat ve gevşek. Bedeninize odaklanıyorsunuz. Bedeninize odaklanın. Bacaklarınız rahat, beliniz rahat, sırtınız rahat. Tamamen merkezdesiniz, kendinizdesiniz. Merkezdesiniz ve kendinizdesiniz. Merkezde ve kendinizdesiniz. Şimdi müzikle beraber kalp çakranızın sürgülü bir kapı gibi açıldığını ve kalp çakranızdan 5 yaşındaki senin çıkıp kalp çakrandan aşağıya neşeyle zıpladığını ve tam karşında durduğunu gör. Neşeli ve mutlu senin müzikle beraber kalp çakranın sürgülü bir kapı gibi açıldığını ve tam karşında neşeyle, mutlulukla ve sevinçle zıpladığını gör.
Dharmam Sharanam Gacchami. Sangham Sharanam Gacchami. Buddham Sharanam Gacchami.
Dharmam Sharanam Gacchami.
Ve şimdi karşınızda zıplayan 5 yaşındaki seni. Bu yaşına kadar yaşadığın bütün umutsuzlukların, mutsuzlukların, sana acı veren, sana kendini değersiz hissettiren, seni ağlatan, seni negatif duygulara sürükleyen tüm olayların, yaşanmışlıkların hepsinin olması ve yaşanması gerektiğini, bunun senin tekamül yolunda sadece bir deneyimden ibaret olduğunu, 5 yaşındaki seni asla unutmadığını, sadece yaşamsal döngüden, sadece yaşamsal döngüden ve zihinde kalmandan dolayı onu orada unuttuğunu söyle. Ve şimdi artık onu açığa çıkarttın. Artık karşında neşeyle, sevinçle, mutlulukla ve sağlıkla coşuyor ve zıplıyor. Aslında senin ona katılmanı bekliyor. Ona katılmanı, onunla bir olmanı, onunla bütünleşmeni ve yeniden o çocuksu, o saf, o koşulsuz sevgiye, teslimiyete, güvene ve mutluluğa geri dönmeni bekliyor. Bak karşında, görüyor musun? Nasıl mutlu, nasıl neşeli, nasıl güvende, nasıl özünde ve sonsuz teslimiyette. O sensin işte.
Bedenen, fiziki olarak büyümüş, yaşanmış olabilirsin. Ama senin özün işte şu anda tam karşında neşeyle, mutlulukla ve güvenle hoplayıp zıplayıp dans ediyor. Şimdi 5 yaşındaki senin kahkahalarını duy. Kahkahalarını duy, karşında nasıl kahkaha attığını gör. Bunu hisset, bunu fark et ve bil. O senin içinde hep kahkaha attı ama sen zihninden onu duyamadın. Onun gülüşlerini, onun şakalarını ve esprilerini anlamadın. Şimdi 5 yaşındaki senin elinden tutmanı istiyorum. Tut elinden ve şimdi yavaşça ayağa kalk sen de oturduğun yerden. Ayağa kalk. Tut elinden, gözlerini açabilirsin kalkarken. Ama sakın 5 yaşındaki senin elini bırakma. Kalk ayağa. Ve şimdi gelecek olan müzikle beraber 5 yaşındaki senle içinden geldiği gibi kendini dizginlemeden sallanmaya, dans etmeye başla. O an içinden nasıl geliyorsa 5 yaşındaki sen ellerinden tutmuş ve senin ona eşlik etmeni bekliyor. Lütfen kendini kasma, rahat ol ve 5 yaşındaki senle beraber kendini müziğe bırak, sallan. İçinden nasıl geliyorsa. Bırak zihninden düşünceler aksın. Hiç önemli değil. Görme onları. Sen şu anda 5 yaşındaki senle neşe, sevinç ve mutluluk içinde sadece dans et. Kalk ayağa ve hadi müziğe bırak kendini. Bir ol onunla. Sadece müziği dinle ve elindeki o 5 yaşındaki senin sıcaklığını hisset.
Hadi dans et. Bedenine engel olma. Bedenine engel olma. Zihninin bedenine engel olmasına izin verme. Bu kadar kişinin önünde ben nasıl dans edeceğim diye düşünme. Hadi. Nasıl özgür olduğunu hisset. Hadi beraber şu anda yemyeşil bir ovadasın, yemyeşil ova, her yer başaklarla bezenmiş, güneş tepende, yanından şırıl şırıl sular akıyor. Hadi o yeşilliğin içinde koşup onunla beraber dans etmeye devam et. Bedenine engel olma. Zihninin sana engel olmasına izin verme, dans et. Şimdi 5 yaşındaki seni al kucağına dans ederken dansı sakın kesme. Kucağında dans et onunla. Sarıl ona sımsıkı. Evet. Salla bedenini istediğin gibi. Zıpla, hopla. 5 yaşındaki senle kavuşmanı kutla. Ve ona şunu söyle. Ben seni hep sevdim. Beni affet. Bugüne kadar sesini duymadığım için özür dilerim. Ama bugünden sonra senle gülmeye, senle kahkaha atmaya, senle neşelenmeye ve coşmaya hep varım. Ve her gün seninle oyun oynamayı kabul ediyorum. Çünkü hayat bir oyun sahnesi ve biz bu sahnede neşeyle, keyifle ve mutlulukla bir ömür boyu dans etmeye devam edeceğiz. Seni seviyorum.
Kendimi seviyorum. Kendimden memnunum. Kendime hayranım. Kendimin her haline bayılıyorum. Ben çok özelim. Ben mükemmel yaratımım. Ben Tanrı'nın mükemmel yaratımının bir parçasıyım. Ben Allah'ın en sevgili kullarından biriyim. Ben mükemmelim, huzurdayım, sağlıklıyım ve coşkuluyum ve neşeliyim. Şimdi kucağındaki senle bütünleş, bedenini aldığını hisset. Bedeninden bütün organlarına ve enerji bedenine ve çakralarına, hücrelerine nüfuz ettiğini hisset, sallanmaya devam et. Müzik yok ama sen müziği duymaya devam et, devam et. Sallan, sallan. Kendi iç sesinin kahkahalarıyla dans et. Kahkaha at içinden ve onun sesiyle dans et. Sen harikasın. Sen 5 yaşının neşesi, coşkusu, güveniyle ve şu andaki yaşamın bilgeliğiyle var olan mükemmel bir yaratımsın. Sen çok özelsin. Sen çok güzelsin. Sen biriciksin. Şimdi kendine sarıl, kendine kocaman sarıl. Ve kendini ne kadar sevdiğini söyle kendine. Ne kadar özel olduğunu. İyi ki bu deneyimleri yaşamışsın de kendine. İyi ki bu deneyimleri yaşayıp bu farkındalığa gelip uyanış ve aydınlanma yolundasın. İyi ki, iyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki hep vardın. Evet, yavaş yavaş oturma pozisyonlarına geçebiliriz. Dans etmek isteyen varsa devam edebilir. Benim için hiç sorun değil. Evet. Nevin süperdin. Herkesi tam göremedim ama Nevin'i iyi gördüm. Vallahi iyi döktürdü maşallah.
Hocam yaşadım yani, geldi, sarıldık, oynadık, onu çevirdim, o beni çevirdi, bilmiyorum. Ben böyle çok keyifli, çok güzeldi. Gerçekten yaşattınız.
Yani meditasyon dediğiniz şey sadece anda böyle onunla yapılan bir şey değil.
Şükran. Çok.
Dans da bir meditasyondur. Mükemmel bir meditasyondur. Benim sürekli yaptığım bir meditasyondur evde tek başımayken. Müziğin ritmine bırakıp tabii temiz müzikleri.
O müziklerde arınmak şahane bir şey. Suyla yıkanmış gibi hissediyorsun kendini.
Şu an çok hafif hissediyorum hocam.